Ya hem Narbar'ı hem rakipteki gelebilir.
Burada Ornn ultisi artı Jool çok iyi pozisyonda.
Ulti geldi, geldi, geldi.
Jool kaç kişilik ulti? Herkes! 5 kişilik ulti. Combo combo.
O neymiş?
Kakas'tan harika takip.
Hans Sama ile birlikte üzerine koşmak istiyorlar. Mikyx yakalandı. Mikyx hasar şu ana kadar çıkmadı. Şimdi düştüğünü görecek miyiz? Mikyx hala hayatta. Sonunda skor alındı belki ama bütün savaşı kaybediyor burada. G2 2'de 2 yapan bir Hans Sama var. 3'te 3 geldi Hans Sama. Penta'ya gider mi? 4'te 4, 5'te 5. Hans Sama!
Baron güçlendirmesi orayı savunmak imkansız. Ryuk'tan son anda bir arındır. Çamanagazo da 100 canlı uzaklaşıyor oradan. Ama Denizbank Wildcats oyuncuları hala sağlıklı ve Destroy. Maçı bu şekilde bitireceğim diyor.
Çok güzel dans ediyorlardı az önce. Ha geldi. Hop. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Skorta ulaşmak çok büyük problem. Skortu düşürmek çok büyük problem.
Ve savaş anında başladı. Ocağın çağrısı geldi. Yine Bir ulti.
Terse gitti.
Bu sefer istediği kadar etkili değil. Belki ama müthiş bir son ultisi geldi ve.
Şimdi Doss ultiye bastı ama kimsenin üzerine gitmiyor o da.
Bence bu arada Nasır'ı Fabulous çözdü ya. Bak adam 2 haftadır kötü oynuyor.
Ya.
Sürekli, sürekli söylüyor zaten kafamız. Ben iyi oynarsam kazanamayacağız. Bırakın beni intleyeyim gibisinden böyle. Ben biraz intleyeyim, siz daha iyi oynuyorsunuz falan diyor. Ben de mesela ilk Galacticos maçındaydı. Böyle bir aydınlandım. Level 1'de Ornn'a çalıya kapatıyor. %30 HP ile lane'e başlıyor. Dedim ki tamam, bu maçı kesin kazandık yani. Ondan sonra
İstenilen durumda. O yüzden yeteri kadar hasar çıkmıyor burada. Yalnız Rames skoru verecek. Çok iyi ölüm cezası
Çok kötü bir durumda kaldılar.
Etrafı kapatılmış durumda, dikkat etmesi lazım. Yalnız Crownie'nin üzerine gidiyor. Crownie burada tekledi Sertuss. Shuriken'de isabet etti rakibin üzerine, Labrov da düşüyor.
En iyi ortaya gitse Morgan alsalar çok daha iyi olmaz mıydı karşısı için? Birazcık daha zorlanırdınız belki, değil mi?
Yani
Yo diyecek de demek istemedi.
Kireas, Allah aşkına evet de, Allah aşkına evet de, çünkü sabahtan beri kıvranıyor burada ya. Çok iyi olurdu falan de de mutlu olsun hadi.
Yani şimdi Farfetch'i pek evet demek istemiyorum yani.
Diyor Luana. Ve rakibinin üzerine atıldı çekişte Luana.
Pfeiffer'ın tarafı o. Nexus'a doğru
Savaş başlamış oldu. Thresh kancayı attı. Şef içeride, Padilla içeride. Luana geldi, çıktı. Midali bu sefer etkili olabilecek mi? Hayır, yine sersemletme geldi Midali'ye ve arka tarafta Parus'un üstünde köfte tutamadı onu. Bir tane skoru var şimdi Midali'nin. Yine kulenin altında Luana yakalandı. İstediğini alan tekrar Wildcats oldu bu savaşta.
Ya şöyle bir vibe aldım onlardan ben. Fenerbahçe vibe aldım geçen sezonki. Onlar da az kalsın bizi hayata döndürüyorduk zaten. Bizi kaybediyorduk az kalsın Nasır'a geçen hafta.
Evet.
Sup'ta
Hani o maçı kazan... Evet işte adamlardan bir o vibe aldım. O yüzden aslında en Az istediğim takım oradan Nasır'ın çıkması yukarı. Yani şeye, playoff turuna. Bakalım hayırlısı. Ama bize gelmeden birileri yerler yerler. Birileri yer onlar.
Ve ardından da Haru ultisini kullandı ama takım savaşı devam ediyor şu an. Haru direkt olarak yeritildi. Aurelion Sol mükemmel bir hasar var kendisinde. Mia'nın canı az. Ön tarafta kalmıştı. Sıçra kurtarmadı Juzu'yu. Ve teker teker düşmeye başladılar.
Bak,
Joe, Astral Seyahat ve Q kombosuyla serinin başına bela. Bir skorda Kakos'a gitti. Mia kurtulamadı en sonunda.
Ama bugünün hakkı da Storm'da. O yüzden hani öyle oldu. Yoksa
Çünkü Storm hayatta kaldı bugün.
Evet. Erken bir mega oldu. Adam onun üzerinde Irrelevant hamle yapmak istiyor. Güzel bir combo. Kullanılan bir kronometre var Crownie'den ama çok erken düşen bir Labrov. Devamlı Crownie'de düştü. Önemli taşıyıcısını kaybediyor burada. Adam hala full canda ama devam etmesi mümkün değil. Ve Sheo'u da almak üzereler. Saçar Tom hayatta tutacak mı acaba? Irrelevant hayır diyor. Kullanılan bir sıçra. Bumerang kaçmış olsa da.
Evet. Çok güzel olacak da abi. Caitlyn bu takımın hasarını yüzde kaçına sahip? Scarlett sen söyle.
%56.7 Johnny.
Peki diğer kalan yüzdeler nedir? Hadi bakalım.
Heimer %33.3.
%90'a yaklaştık.
%90 oldu tam. Onları da 3.33 diye diğerleri paylaşsın.
Nasıl? Broken Blade'in hiç mi hasarı yok ya? Haksızlık ya.
Ne bileyim, boş yapıyorum Johnny.
<laughs> Alacaklar burada çünkü alttan geliyor büyük bir minyon dalgası. Işından var mı?
Ama evladım olmaz.
Vaa diye kaçtı.
4000 altın.
Dediğin gibi olaylar bir... Oo. Dos.
Dos 3 kişi havaya savurdu, üzerine ulti. Irrelevant'tan da bir takip. Ve artık oyunun sonunu izliyoruz herhalde.